Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrar merhaba. Biliyorsunuz son dönemde YDS sonuçları, AleS sonuçları açıklandı. AleS de açıklanmadı da ALES'in cevap kağıdı, soru kitapçığı falan açıklandı. ALES'ten Türkiye derecesi gelebilir büyük bir ihtimalle, yani çok büyük bir ihtimalle Türkiye derecesi bekliyorum. Sorular çok zordu, sayısal sorular. Yani yaptık ama ömürden ömür götürdü çünkü çok zorladı. Zaman, yani bütün sorular zorladı. Öyle hepsi değil. Öyle birkaç tanesi değil, hepsi zorladı. Yani haliyle sözele çok vakit kalmadı. Yani kaldığında da zaten ben bitmiştim. Benim için öyle. Yani benim performansım %50, onu hep söylüyorum. Yani 100 sorunun 50 sorusunu yapabiliyorum. Ondan sonrası benim için dinlenme süresi, bir ara süresi. O arayı verip tekrar sınava fokuslanana kadar zamanın büyük bir miktarını istirahatle geçirdim sınav ortamında. Yani ondan sonraki süreçte de 13-15 tane işaretledim Türkçe. Ama eğer bu sınavda bu Türkiye derece olayını bitiremezsem bir sonraki sınavda sözelde halledip tamamlayıp full yapıp, yani performans biraz daha yükseltip ondan sonraki sonuca direkt sonuca geçeceğim. AleS bu kadar önemli değil. Dediğim gibi önemli olan YDS. YDS'de performansımın altında aldım yine, yani değerimin altında aldım. 80-85'in altında. Bir sonraki sınava hazırlanacağım ama şeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ben sonbahar döneminde, yani bahar döneminde irregular modda ders almayı istemiyorum ben. Çünkü o benim daha evvel başıma geldi. Boğaziçi'nde irregular başlamıştım ben. Dönemin ortasında sınavı geçip ondan sonra derslere girmiştim ve o dönem benim için kayıptı. Bir tane iki tane ders alıp bir sonraki döneme geçmek zorunda kaldım. Aldığım bazı dersleri sildirmek zorunda kaldım drop döneminde. Yani o yüzden irregular başlamak istemiyorum. Bir sonraki bahara, yani önümüzdeki bahara kadar vakit var. O şekilde AleS ve YDS böyle. Şimdi Mimarlar Odası'nın düzenlemiş olduğu iki tane proje vardı. Bir tanesi ajanda yarışmasıydı. O ajanda yarışmasına girdim. Tamamladım o projeyi. Ben de katıldım ona. Güzel bir tasarım yaptım. İdeal bir tasarım. Yani işte 100 sayfa, 120 sayfaya sığacak en ideal tasarımı yaptım. En maksimum bilgi, en çok gelir getirecek, en çok bilgiyle besleyecek şekilde odaya gerekli tasarım yapıp verdim. Benimki idealdi, bilmiyorum ama kapak tasarımı yok. Bu fikir projesiydi esasen. Yani fikir olduğu için çok Böyle render'dır, işte şu modeli şöyle yapalım, şu perspektiften bakalım, şöyle ışıklanması olsun, şöyle gölgesi olsun. O çalışmaları yapamadım ben. Yani ben son 4 günde yardırmaya başladım. 2 günde, 2,5 günde, 3 günde tamamladım tamamen yarışmayı. O şekilde katılımı sağladım. Şimdi yeni bir proje var, hastane projesi. Odaya kayıtlı olan arkadaşların tamamı o yarışmaya hazırlanabilirler. Daha vakit var. Yani 14-21 gün var. Hadi bir günde teslim süresi diyelim. 20 gün süre var arkadaşlar. 20 günde halledilmeyecek bir proje değil. Az çok kitap karıştırırsanız, şartname karıştırırsanız çok iyi tasarımlar yapabilirsiniz. Mesele kendime bu sefer rakip yaratmak falan filan değil. Çünkü ödüllü bir proje. Ödül de alabilirsiniz. Yani satın alma da alabilirsiniz. Mesele en iyi tasarımın uygulanması. Yani uygulama kriteri olduğu için o yüzden reklam yapmak gerekiyor. Yani işte ben yaptım, diğerler katılmasın, bilgi vermeyeyim değil. Elbette daha iyi tasarımlar yapacaklar olacaktır. O yüzden onlara ulaşmak en doğrusu diye düşünüyorum. Ben de kendime biraz bütçe yaratmış olacağım böyle. Onun dışında bir iki tane proje aldım. Güzel projeler. Onların maliyet hesaplarına, birim fiyat maliyet hesaplarına, mukayese çalışmalarına gireceğim birkaç güne yarışmayı tamamladıktan sonra. Yani işsizlik sürecim bitti gibi. Şimdi işe başlama sürecim başladı. O süreci bekliyorum. O doğru tarihlerde sanırım uygun işle birlikte uzun süreli bir işti. Sonunda daha doğrusu uzun soluklu bir iş bulabildim. Yani bu iş dediğim tahminini ettiğim iş 3-4 yıl sürer gibi geliyor. Yani öyle bir yılda 2 yılda bitirilecek bir proje değil. Vakit alacaktır. Bütçe hesaplarıyla, bütçe analizleriyle, şantiye yönetimiyle, proje yönetimiyle bambaşka olacaktır. Patronlara gerekli şekilde bilgilendirdim. Onlar da benimle çalışmayı tercih ettiler. Yani baştan söyleyebilirlerdi. Biz başkalarıyla çalışmak istiyoruz diyebilirlerdi. Öyle. Onun dışında ben kendi doktora çalışmalarımı sürdürüyorum. Yani bu aralar bilimsel dergiler karıştırmaya başladım. Yani aldığım bilimsel dergileri okumaya çalışıyorum. Onlardan kaynak edinmeye çalışıyorum. Onlardan fikir edinmeye çalışıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum projeleri. Daha çok konu yaratmaya çalışıyorum kendime. Akademik yayın yapabilmek için. Şu anda tek sıkıntı yds, dediğim gibi yds <clears throat> tahminimden kötü geçti. Çok kötü geçti hatta. Yani vasattı. Sınav ortamı da çok kötüydü. Yani cami hocasının ezanı bizim sınavın içindeydi. Yani okulun içine, Anadolu Lisesi'nin içine şey koymuşlar. Bir tane Ne derler, megafon koymuşlar. Megafondan cami hocası ezan okuyor. Bütün mahalleyi şey yapıyorlar ama ne derler, bilgilendiriyorlar ama yani sınav saatinde öyle bir şeyin olması herkesi bitirdi. Yani bizim sınavda Şehit Erhan Dural Anadolu Lisesi'ndeki sınavda herkesin kaderine bir sonraki sınava bıraktırdı ÖSYM. Yani büyük ihtimalle o tekrar ediyor. Oradaki şey tekrar ediyor. Sürekli o ezan olayı yani problemli o. Yani o ezanın okunmasın demiyoruz arkadaşlar. Onu yanlış anlamayın. Sadece ezanın okunduğu yer yanlış. Yani binanın içerisindeki bir megafondan büyük bir ihtimalle ezan okunuyor. O ciddi anlamda problem. Yani buna polisler de müsaade ediyor. Yani böyle şeyleri normalde polisin engellemesi lazım. Güvenlik güçleri öyle boş boş duracaklarına yani onu önlem almaları gerekir. Yani boşuna para alıyorlar. Bizim ülkemizde böyle zaten. Yani gereksiz gereksiz uygulamalar var. Uygulama var ama aslında uygulama da yok yani. Parasını alır herkes, cebine koyar. Hiçbir şey yapmadan gider. Millet de para ödesin sürekli. Yani sınava hazırlansın. Şöyle böyle. Sınav sürecine gelelim. YDS'de çok hatalı soru vardı. Yani bunu ben kaç seferde bir bildiriyorum ÖSYM'ye soruların cevaplarının düzeltilmesi için. Yani böyle karmaşık contradiction dediğimiz çok fazla soru, çok fazla soru, sayıda cevaplarda sıkıntı vardı. Yani şıkları eliyorsun, %50 iki tane şıkka getiriyorsun ve birini cevaplamak zorundasın. Yani haliyle bu doğru cevabı yönelme, kişisel kaygılar ön plana çıkıyor. Dolayısıyla yanlış cevaplıyorsun. Bazen doğru cevaplıyorsun. Yani bunun önüne geçmek gerekiyor. Yani objektif olması lazım soruların cevaplarının. Yani okuduğunda tak cevabı vereceksin. Tak cevabı vereceksin. Yani olay budur. Sınav ortamında bir de şeyle uğraşmaman gerekir. Yani ben öyleyim. Yani ben dediğim gibi bir önceki ALES'te de aynı şekilde hatalı sorular vardı. Hatayı çözmek için, hatalı soruyu çözmek için uğraştır şıklarda. Bu son ALES'te de bir tane sınavda yine soru hatalıydı. Cevaplar, şıklarda cevap yok bu sefer de. Yani öyle absürt şeyleri var ÖSYM'nin de. Yani bundan düzeltilmesi gerekiyor. Sınavı nasıl hazırlıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Yani çok tuhaf soruları vardı. Yani hakikaten çok çok tuhaf soruları vardı. Yani o tarz sorular direkt karmaşaya itiyor insanları. Yani daha farklı çözümler bulmak gerekiyor. Yani daha özenli olmak gerekiyor. Sınavlara daha özenli akademisyenlerin, daha özenli hocaların ele alması gerekiyor. Yani en azından bir kere soruları çözmeleri gerekiyor. Yani öyle kendi şahsi cevaplarına göre sorulara cevap anahtarı oluşturmak çok uygun değil. Yani özellikle sözel sorularda bu böyle, İngilizce sözelde böyle. Yani Yani bu TOEFL, IELTS'e bizi itiyor. Biliyorsunuz onların bütçeleri çok yüksek sınavlar. Yani bütçesi yüksek sınavlar ve hazır olmadan girmemek gerekiyor. Yani bir ÖSYM'nin kelime kütüphanesiyle bir TOEFL'ın, IELTS'in kelime kütüphanesi bir değil. Yani İngilizceyi biliyorsunuz bin bir türlü şeyi var. Kelime haznesi var. Yani bir tane bir anahtar kelime, bir keyword bile değişse sorunun yanlış cevaplamasına veya soruyu boş bırakmana neden oluyor. Cevaplanmasına veya sorunun boş bırakılmasına neden oluyor. Yani bu tarz kaygılar herkes için var. Yani her kimse dile getirmemese de ben dile getireyim yani. YDS bir sonraki sınava kaldı. EYDS alacaktım. Ama bu proje çalışmaları dolayısıyla onu biraz erteledim. Yani onu bahar dönemine bıraktım. Hem de biraz daha unuttuğum kelimeleri hatırlama imkanı edineceğim. Yani bazı kelimeleri unutmuşum. Yani o benim performansımdan Boğaziçi dönemindeki, Boğaziçi'nin hazırlığını geçtiğim dönemdeki performansımdan çok şey götürmüş. Onun farkındayım şimdi. Bu sınavla o ortaya çıktı esasen. Yani 15-20 puan eklesem bile %50 yapıyor sınavın %50'si. Yani çalışmak gerekiyor. Çalışmadan olmuyor. İngilizce emek ister. Yani İngilizce zeka değil. AleS zeka ama İngilizce emek ister. Oturup çalışmak lazım. Ezberlemek lazım. Yazmak lazım. Yani bir diğer alternatif ODTÜ'nün Boğaziçi'nin sınavlarını geçmek ama o sınavlar geçtiğimizde biraz şey olacak. Yani tuhaf olacak. Yani en azından ÖSYM'nin sınavını verip o şekilde girmek ve onların sınavını vermek akabinde daha hazır olduğumuzu gösterecek. Çünkü onların sınavına girdiğimizde hazır olmadan, yani en azından elimizde hazır bir derece olmadan girdiğimizde o biraz endişe yaratacaktır. Boğaziçi'nde benim başıma geldi o. Yani ben bütçesi yüksek olduğu için TOEFL, IELTS'in giremedim. Bir kere girdim onlara. Hazırlığın başlangıcında girdim. Writing iyiydi. Writing'im %60'lardaydı. Ondan sonra writing derecem iyiydi yani benim TOEFL'da. Ondan sonraki süreçte giremedik. Yani YDS, işte KPDS o şekilde süreci yürütmeye çalışmıştım. O beni bayağı ileriye götürmüştü. Sonra fark ettim ki aslında ben eksiğim gramerde. Ben yani gramer aslında iyi benim. Gramerim de iyiydi ama sorudaki kelime yapıları, phrasal verb'ler, ondan sonra phrase'ler, onların hepsinin şey yapılması gerekiyor. Tekrar edilmesi gerekiyor. Öğrenilmesi gerekiyor. Yani eksiklerim onlar benim. Onları giderdiğim zaman herhalde gerçek dereceme 80'lere, 85'lere tekrar giderim. Böyle şimdilik yani özgün çalışmalar devam ediyor. Bir sonraki konferans dönemini bekliyorum. Yani elimde şu anda başka konferans yok.
Dolayısıyla bir sonraki konferans sürecini bekleyeceğiz artık. Makaleler kabul edildi. Projeler kabul edildi. Artık CEO oldum. Artık CEO'yum. Kendi şirketimin CEO'suyum. Ya CEO'ydum zaten. Eskiden de CEO'ydum ama elimdeki doneler kabul edilmeden, literatüre girmeden onu açıklamak çok uygun değildi. Konferansta da işte benzer biçimdeki CEO'larla görüşünce orada ortaya çıktı. CEO olduğum da ortaya çıktı. Bu aralar internet ortamında takılmaca arkadaşlar. İnternet ortamında takılıyorum. Ki, kim olursa olsun yani dolandırıcısı, sahtekarı, kim yani türlü türlü insanıyla sohbet etme imkanım oluyor. Öyle vakit geçiyor. Özellikle akşamları, geceleri. Vakiti geçiriyoruz öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.